Merhaba arkadaşlar, bugün dereceli maçlarda rakiplerin DS'sini alarak devam edeceğiz. Maçlara ilk DS olarak kendim bu X'yi DS'sini seçtim. Yeni çıkmış. Hem de havaya vuracak bir okçular var ama iksir toplayıcı sayesinde rakipleri sürekli darlayabiliriz. Fena bir DS değil. Şimdi bu DS'yle ilk rakibe geçelim. Evet, ilk rakibi de bulduk. Kupalarımız da neredeyse eşit. Bir sonraki kart da iksir toplayıcısı güzel. Hemen döndürelim. İksir toplayıcısı zaten ilk 4 kart arasına gelmiyor ya. Gelebilecek en hızlı zamanda gelmiş. Aha, balon DS'si. Havaya vuracak bir o var. İksir toplayıcısını koruyalım. Güzel. Al, kuleye vuracaksa vursun da iksir toplayıcıma bir şey yapmasın. Adam kasırgayı bayağı kötü kullandı. Niye attı acaba? <laughs> Bir de bol şans diyor. Enayiye bak. Bizim emoji atıyor. Zaten yüksek sıralamada oynayan herkesin elinde o emoji var yani. Zor bir olay da değil ki, bak halen atıyor. <laughs> Ben de toksikliyim biraz. Enayi ya. Tekrardan okçular. Eğer tersten balon gelirse o zaman yine toplayıcı atarım. Kuleyi almasına izin vermem. Şimdi X'yi elinde Valkyrie yok. Tank kartı olmadığı için yakalayabiliriz bence. Atarsa bir balon atması lazım da beklemesi lazım. Güzel. Cellat attı. Hemen keseriz onu. Okçular vurun. Aha, ikinci vuruş yapmadı bile. Şimdi gelecekse korumalar gelir. Hazırda tutuyorum. Buz ruhu. X'yi kuleye vurmuşken koruyalım. Koruyabildiğimiz kadar. <laughs> Tekrardan kulede. Adamın iksiri şu an yok. Vallahi toplayıcı 1x'teyken fena çalışıyor. Yani 2x'teyken atmamaya çalışıyorum da 1x'teyken maçı kazandırabiliyor. Şimdi tekrardan X'yi. Valkyrie falan dönmüş olabilir. Ne atacak? <laughs> Önüne atmadı ilk topu. Şövalye. Aslında iksiri de iyi varmış da. Şövalyeyi tam atamadım ya. İksir dolmadı. Buz ruhu. <laughs> Diğer vuruşu yapmadı, iyi oldu. Yine iksiri az canlı da bayağı vuruyor. Maçı kopardık bile. 155'e kadar indirdik. Büyük büyümüz yok. Tomrukla yavaş yavaş alırız orayı. Zaten eskisi gibi vurmuyor da. Tamam, iki tomruğu alıyoruz her türlü. Goblinleri atalım. İksir toplayıcısı daha fazla atmaya gerek yok. Yakalanmayalım bir anda. Evrimli cellat geliyor. Şimdi balonu görmeden okçuları çıkarmak istemiyorum da dur bakalım. Evrimli şövalyeyle savunurum ben bunu. Hatta ilk önce okçular. Balonu gördük. Şimdi evrimli şövalye kasırgayla çekemedi bile. Evrimli şövalyeyi çok iyi pozisyonda attık. Yoksa cellat kesecekti okçuları. DS'yi döndürüyoruz hızlıca. Aslında eşleşme o kadar da kolay değil ha. Vallahi bak. Sadece okçularımız var. Adam doğru düzgün kesemedi orada. İkinci okçular. Şöyle toplayıcıya gelse. <laughs> 1x'le yakalamasak sıkıntıymış harbiden. Gerçi kasırga artı çarpma da öldürmüyor. Evrimi çarpma alsaymış. Neyse şimdi <laughs> bir sonraki maçta adamın desteğine gireceğiz. Bravo. Vallahi yakalasa yakalardı. Evrimli okçuları çalıştıralım. Kartlara biriktirmesine de izin vermedik. Vallahi bayağı iyi oynadık bence. <laughs> Sağlam maç döndü. Adamın destesini de seviyorum aslında. Balonla da iyi maçlar döner. Böyle bravo diyelim. Bu niye bu kadar kudurdu acaba? Daha önce karşılaştığım bir oyuncu değil. Emoji atıyorsa ben de atarım yani. <laughs> Teşekkür ederim. Daha ne kadar emoji atacağım? Bak halen atıyor.
Diğer ekibi de bulduk. Bu adamı tanıyorum. Havancıydı bu. DS'sini hiç değiştirdiğini görmedim. Bakalım biraz sıkıntılı eşleşme olabilir. Çünkü havanı defansif atınca topçu birliği de balonu iyi eritiyor. Gerçi belli olmaz. Bir önceki eleman nasıl oynanmaz balonu öğretti. Belki yenebiliriz o yüzden. Madencisi biraz vuruyor. Bizimki de vuruyor. Sorun yok. Bu zaten bir anda girmemek lazım bu eşleşmede. İlk önce evrimleri döndürelim. Buradaki evrimlerin hepsi de çok iyi. Hem Cellat evrimi olsun hem Valkyrie evrimi bayağı iyiler. O yüzden ilk önce döndürmeye bakalım. Cellat evrimini döndürmek kolay zaten. Bir döngüde de Valkyrie biraz sıkıntı. Şimdi Cellat'ı korumak için Valkyrie'yi çıkartabiliriz. İyi ki Valkyrie'yi de atmışız ha. <laughs> Şu an Cellat da 9 iksiri yedi adamın. Tamam. Şimdi atağa kalkabiliriz. Korumalarla da topçu birliğini oyalasak. <laughs> Çarpma fena oturdu. Balon bir tane vurur. Tamam, kasırgayla çekmeyelim. Oo. Havanı güzel attı. Balon iyi ki vurdu ha. Şimdi iksir karına geçtik. Madenci atalım o yüzden. Eğer o balon vurmasaydı biraz daha iksir harcayacaktım. Havana da gerek kalmadı. Madenci de çaktırmadan iyi vurdu aslında. 3100'e kadar indirdik. Şimdi evrimli cellatı döndürdük zaten. Şimdi evrimli Valkyrie'yi de döndürmeye başlayalım. İksirimiz doldu zaten. Tam da eş zamanlı madenci attı. Neyse bırakalım onu artık. Yapacak bir şey yok. Yarasalar gelir mi? Adam onu da atmıyor. Gerçi var ya. Neyse bekleyelim biraz daha. Defansif oynayalım. Maçta defansif oynamak da önemli yani. Çünkü yanlış bir atakta direkt kaybedebilirsiniz. Özellikle 1x'te. O yüzden sakin oynamakta fayda var. Cellat. Bu arada Dünya Kupası maçları vardı. Bir tane ünlü YouTuber, yayıncı falan gelmiş işte. Bütün ülkeler katılmıştı. Nikoko da elenmiş. Maçı kazanmış ama Kodigo falan kaybetmiş. O yüzden tweet atıyor. Herkes linçledi onu. Yani ben her şeyi yapamam ki diyor. Yani bence Kodigo Nikoko'dan iyi de. En azından maçları kazanıyorsan da öyle dememek lazım. Evrimci Cellat'ı çalıştırabilir miyim? Oy, kuleye de vuruyor, tamam. Güzel atmışım kasırgayı. Hatta bayağı bir tane daha vur. Bayağı iyi indirdik. Zaten bu eşleşmede her zaman balonu çalıştıracağım diye bir şey yok. Evrimli cellat çok iyi. Kasırgayla birlikte deli dehşet çalışıyor. Kasırga zayıflamış olsa da zaten çekmesi önemli. Çeksin yeter yani. Aha. <laughs> Valkür de kendine yakınlaştırıyor. Oradan vurmaz kuleye tabii. Ama top arabasını vurursa kuleye de vurur. Bir şey de atması lazım. Aa vuruyor. Bir tane daha vurdu, tamam. Ulan kule görmesi ikinciyi de çıkarsa var ya maçı koparmıştık. Şimdi büyük büyümüz yok. Evrimli cellat çalış. Şu evrimli cellat kadar da güçlü bir kart olamaz. Yakından 2x vuruyor ya.
Adam çeteyi boş attı. Korumalar orada çalıştı. Biraz hasar yedik ama önemli değil. Madenci biraz daha vur. Ulan 3 iksir verdim. Madenci 2 vuruş yapabildi sadece. O top arabası orada yıkılsa. Gelme. Bir canı kaldı ama cellat. Oraya da iksir harcamamız gerekecek gibi. Evet. Ya Valkür atarsak daha iyi. İskelet kralı kesemedik ama topa yakınlaştırdım. Güzel bir çarpma. Korumalar. Korumalar da iyi savunuyor. Evrimli cellat şimdi. Adam da iyi indirdi. Cellat'ı iyi çalıştırmasak bu maç çok yakın gidermiş aslında. Dur belli olmaz. Almamız lazım da. Yine bir sakin oynayalım. Çünkü atak yaptıkça dönüşüne daha sağlam geliyor top. Evrimli Valkür'ü de atalım. Evrimli Valkür güven veriyor zaten. Şimdi madenci defansa. Çarpma yeterli oldu. Şimdi balon. Bazen böyle az iksir harcıyorum atak yapabilmek için. Kasırga elimizde. Yine kasırgayı iyi çalıştırmamız lazım. Cellat kuleyi de gör. Aha. <laughs> Cellat top arabasını gördüğü için 2'yi de vurdu adam. Vallahi cellat taşıdı maçı sadece kasırgayla birlikte. Şimdi 3. maçta da havan kullanak. Sonra ekibi de bulduk. Fena final form geldi. İtalyan oyuncuydu bu. Bir de bu adamla çok fazla dalga geçiyorlardı Twitter'da. Hak ediyor ama bu. Hem özellikle bir destesi vardı. Bilen vardır. Kraliyetli ve binici, kıvılcım, minyon sürüsü, barbarlar falan. Desteği değiştirmiş ama her zaman ağır desteğiyle oynuyor. Aslında yine fena kasmıyor da. Zaten Nikoko gibi ya. Her şey önden <laughs> basıyor, tutarsa tutar. Şimdi havanın da savunması güçlü ama dur bakalım hata yapmayalım. Adam 16 seviye D Goblin'e geldi. Çeteye vursun o mini Pekka. Tam Kara Prens de madenciye vurdu. Şimdi İskelet Kral top arabasını korumaya devam. Nereye gidiyorsun? Ya Kara Prens'e bak. Vallahi top arabasını da kesti. Buz büyücü. <laughs> Bir de çarpma atıyor. 2'yi de vurdum mini Pekka. Abi maçın başına bak. Çok uyuz oldum şu an ya. Niye vurduğunu da biliyorum ya. Öngöremedim ki, enayilik oldu benim açımdan da ama adam nasıl saldırıyor yani, sövek diye mi böyle saldırdı bilmiyorum ama İskelet Kralı ben D Goblin'e vursun diye atmadım. Geriye döndü. Bu sefer de Kara Prens alan vurdu. Neyse şans diyelim. Yapacak bir şey yok. <laughs> Dönebilir miyiz acaba? Adam rahat vermiyor ki. Yarasalar. Mega Minyon'u keselim. Mızraklar havana vururken attım yarasaları, yoksa keserdi. Bu sefer de istediğim gibi savunduk. O yüzden hasar yemedik. Güzel. Bir de adam hurra giriyor ne olursa olsun. Belki toparlayabiliriz şimdi. Hatta özellik basalım. Kara Prens'i öldürelim orada. Adam en toksik desteği oluşturmuş. Bak ne varsa köprüden attı lan. Bu ne lan?
Gerçi şimdi top arabasını güzel koruduk. Soldan havan. Ne yapacak? Sağ tarafa da bir şey atması lazım. Oo, attı bile. Tamam. Havan kulede. O mega minyon kuleye vuracak. Vurmasına izin vermeyelim. Havanı çok koruyamadık ama olsun. Sıkıntı yok. Sonu da vursaydı iyiydi. Şu kıvılcımı kesmeye başlayalım. Adamın DS'den yetenek akıyor maşallah. Bir de aşçı birliğinin olması sıkıntı. Neyse kıvılcımı yine iyi indirdik. Oklar. Çok iyi. Güzel oynadık. Şimdi nereden geleceği belli değil. Tamam. İlk önce buz büyücüsü. Havanı asla atmam. <laughs> İyi oyunu diyor ite bak. Bak bak. Allah çarpsın it bu adam. Niye iyi oyunu diyor? Yakalanacağımı mı düşündü acaba? Havanı atmadım diye iksirim yok zannetti de. Zaten soldan vursa umurumda değildi. Özellik. Aha, goblinler kuleye de gidiyor. <laughs> Evrimli havan da çalışıyor. Oklar. Buz büyücüsü. <laughs> Tamam ya, maç bizde. Bu kadar hızlı bir şey olan adam görmedim ben. Yani iyi oyunu der demez maçı kaybetti. Soru işareti atalım. <laughs> Bak gülüyor işte. Normalde de dediğim gibi emoji atıyordu bana. Aldı boruyu vallahi. Bence yine keyifli maçlar döndü. Böyle toksik rakiplere geri emoji atınca da keyifli oluyor. Bu arada şehir dışındayım, o yüzden videolar kısa geliyor. Zaten evde de olsam uzun gelmiyor ama arada bir uzun geliyordu. O yüzden sıkıntı yok. Videoya destek olmak için like atıp abone olmayı unutmayın. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.